Değerli arkadaşlar, öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ve özellikle de her akşam değişik bir yerde iftar yapma fırsatını buluyoruz. Bu akşam da sağlıkçı kardeşlerimle, bakanımızla beraber bir araya geldik. Tabii şu koronavirüs salgını süresi içerisinde birçok vatandaşımızı kaybettik, Hakk'a uğurladık. Ama bunun yanında birçok sağlıkçı kardeşlerimizi de doktorlardan hemşiresine, sağlık memuruna varıncaya kadar onları da kaybettik, Hakk'a uğurladık. Ve bunların içerisinde profesöründen doçentine, doktoruna varıncaya kadar her kademede doktorlarımız vardı, hocalarımız vardı. Ve bütün bu Covid salgını süresinde onlar hiçbir şeyden yılmadılar, hiçbir şeyden kaçınmadılar. Ve bütün gerek hastanelerde, gerek evlerdeki müdahalelere varıncaya kadar yoğun bir çalışmanın içerisinde oldular. Ve bu çalışmalar esnasında da tabii bazı bulaşılar oldu, şu oldu vesaire. Ama onlar yılmadan, usanmadan bu mücadelelerini sürdürdüler. Ben tüm ölen sağlıkçı kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hasta yatağında olanlara Rabbimden şifalar diliyorum. Tabii bir şeyi çok açık net söylemek lazım. Özellikle bu süre içerisinde verdikleri bu mücadeleyle Hakka yürüyenlerin inanıyorum ki sevgili Peygamberimize inşallah komşu olacaklardır. Çünkü onlar bu mücadeleyi bunun için verdiler ve şu anda da hala bu mücadeleyi bu koronavirüs salgını boyunca sürdürüyorlar. Bu Covid salgınlarıyla bu mücadeleyi yine aynı şekilde sürdürüyorlar. Bir de bu akşam tabii beraber iftar yaptığımız kardeşlerimiz her biri üçer kişilik gruplar halinde ev ev dolaşıyorlar ki evlere bu sağlık hizmetini götürecek kadar fedakarlık yapıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Bu millet Fedai can eden bir millet. Hele hele doktorlarımız zaten tebabet yeminine dört dörtlük sadık kalan kardeşlerimiz. Hepsinden Allah razı olsun. Tekrar Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi inşallah Ramazan bayramına da kavuştursun diyorum. Milletime de en kalbi duygularla şahsim, ailem ve doktor kardeşlerim, tabii bir tarafta da bu işin şu anda yöneticisi konumunda olan Sağlık Bakanıma ve yanındaki çalışma arkadaşlarına da çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum.